Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Değerli Müslümanlar, bildiğiniz üzere altı Şubat gecesi dört sıfır on yedide büyük bir deprem meydana geldi. yedi nokta sekiz Kahramanmaraş merkezli, merkezli bir deprem. Daha sonra bir büyük deprem daha meydana geldi ve böylece on ilimizi kapsayan büyük bir, e, büyük iki deprem olmuş oldu. Maalesef bu bölgelerde sıkıntılar çok büyük. Binalar altında kalan insanlar, evleri yıkılan insanlar, göçük altında kalanlar ve birçok Müslüman Türkiye'nin dört bir tarafından bu insanlara yardım faaliyeti yapmaya başladılar. Akın akın o taraflara gidiyor kardeşlerimiz. İnşallah bizler de Kur'an yurdu olarak ve Kur'an nesli olarak iki dernek olarak bir yardım faaliyeti başlatmayı uygun bulduk ve bugün itibariyle yardım faaliyeti başlattık. Bununla ilgili bilgi vermek istedim öncelikle. Ee, ayni ve nakdi yardımlar topluyoruz inşallah. Evet, sizlerin de bu konuda desteğini talep ediyoruz. Buradaki insanlarımıza hem ayni hem nakdi yardımlar götüreceğiz inşallah. Sizlerden de bu konuda yardım istiyoruz. Rabbim inşallah böyle büyük acıları bir daha yaşatmaz. Bu e, depremlerde vefat edenlere, edenlere Allah merhametiyle muamele eylesin.
Yaralılara Allah şifa versin. Yakınlarına da Allah sabırlar versin diyoruz. İnşallah e, güzel bir yardım toplayabilirsek oralara battaniyeler götüreceğiz ve diğer yardımları ulaştırmaya çalışacağız. Tabii bu işlerin acil olması lazım, hızlı olması lazım, hızlı bir şekilde yapılması lazım. Bir an önce yardımları toplayıp ne kadar erken o taraflara ulaştırabilirsek e, o kadar onlar, oradaki insanlar için hayır olacaktır. Rabbim bu konuda yardımcı olan, yardım eden, bizzat oraya gidip yardım eden bütün insanlarımıza, Müslümanlara yardım eylesin. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu.